Herkese merhaba. Bugün sahte tanı üzerine sizinle sohbet etmek istiyorum. Bunu yaparken de iki kitap üzerine konuşalım. Şimdi şu sıralar moda oldu. Kendisine tanı koyanlar. Elbette ki insan tanı koyabilir. Bunun için illa doktora gitmesi şart değil. Örneğin grip oldunuz. E, doktora gideyim acaba bana tanı konsun diye iyileşmek için gidersiniz. E, karşıma sosyal medyada iki video çıktı. E, onlar Asperger olduklarını ileri sürüyorlar. İkisini de izledim. İkisi de değil. E, genç kadın olunca e, bir de ilginçlik olunca habercilik mesleğimden biliyorum, e, çok ilgi çekiyor. Şimdi e, bu videolardan e, biri diyor ki e, zaman algım yok. Aspergerlerde zaman algısı olmaz. O yüzden e, sınavlarıma geç kalırdım. Bu böyle değil. E, Asperger asla sınavına geç kalmaz. Kurallara sıkı sıkıya bağlıdır. O zaman algısı öyle bir durum değil. Örneğin ben şu an sabahın altısında bu videoyu çekiyorum. Benim için bunun bir önemi yok. Uyanayım, uyanmayayım. Yani e, sabahın altısında ya da üçünde felsefe de okuyabilirim ben. E, diğer bir videoda yine bir genç kadın, e, yüzünde kesinlikle kaygı ifadesi yok. Birkaç tane kitap okumuş, e, otistik olduğunu söylüyor, e, doktora gitmiş, bunu da teyit ettirmiş. E, bunları neden söylüyorum? Bunlar çok izleniyor. Yani e, Aspergerler zaten sosyalleşmekte bu kadar zorlanırken, bu kadar acı çekerken, toplumla uzlaşmak için e, bir sürü fedakarlıkta bulunurken, yani su bu kadar bulanıkken bir de bunlar bulandırıyor. Öyle ya da böyle istedikleri tanıyı koysunlar kendilerine. Bir kere e, Asperger'de bir e, kaygı vardır. Yani yüzünde kaygı vardır. Her zaman vardır bu kaygı. Yani e, bir tanıyı metroda koyamazsınız. Metroya girdiğiniz zaman e, yolcuların yarısını Asperger, yarısını şizoid ya da e, şizofreni de diyebilirsiniz. Çünkü herkesin suratı asıktır. Sadece gençler şakalaşır. O zaman başka ortamlarda görmek lazım. Düğünde, doğum gününde, işte, maçta, arkadaş gruplarında bir insana bu tanıyı koyabilmek için ya da sohbet sırasında, konuşma sırasında da olabilir bu durum. Ee, yani o kaygı Asperger'de bitmez. Zil çalar, kaygı duyar kapı zilinden. Korna çalar, kaygı duyar. Beklenmedik bir soruda kaygı duyar. Beklenmedik bir kişinin ortama girmesinde kaygı duyar.
Bunlar e, tanı için çok çok önemli bir şey. Yani e, kaygısız bir yüz kesinlikle Asperger değildir. Yani ciddi bir yüz vardır. E, gülmesi de askıda bir gülmedir. Asperger'in e, gülmesi. E, şimdi iki kitaptan bahsetmiştim. Biri Donna Williams'ın Hiç Kimse Hiçbir Yerde kitabı. Diğeri de Mavi Bir Günde Doğmuştu. Otistik Bir Dahinin Olağanüstü Beyninin İçindekiler. Daniel Tammet. Şimdi e, e, Asperger kişi bilgi verir. Konuşmalarında sürekli bilgi içeriği vardır. Ben e, eşimle bir film izlerken e, ağlamak üzerine bir sahne vardı. E, birden işte Yılmaz Güney'in Duvar filminde çocukları nasıl ağlattığını, ondan sonra İranlı yönetmen Mohsen Mahmalbaf'ın e, ağlamak üzerine bir sahnesini e, oyuncuları seçerken eşim durup bana baktı. E, ben çünkü orada film akıyor ama ben sürekli bilgi veriyorum. E, bekledim, e, anladım. Çünkü hayatın normal akışına her zaman, senaryosuna her zaman ay- aykırıdır Asperger. Bekliyorum, ağlamak üzerine yine bilgi vereceğimi düşündüm ve sustum. Bu yaşamın her alanında böyledir. Çünkü bilgide sınır vardır. Ve e, aspiler ya da e, benim isimlendirmemle ciciler o sınırı severler, kuralları severler, kurallara uyarlar. Yani şeyde yürüyen merdivende biri sol tarafta duruyorsa sadece o, o an ruhen çöker. Ee, yani sürekli kurallara uyulmasını isterler. Bu yüzden de araba kullanmakta zorluk çekerler. Şimdi tekrar gelelim bu iki kitaba. Donna Williams ve e, Daniel Tammet çok ünlüler. E, Donna Williams e, kendisine yanlış teşhis koymuş. E, yaşam hikayesini anlatıyor burada. Ya bu kitap e, çok satan kitaplar arasına girmiş. Otizmli bir kızın olağanüstü otobiyografisi alt başlığıyla ama değil. E, kendi de araştırıyor. E, bir e, kütüphaneye giriyor. Şizofreni miyim diye düşünüyor. Sonrasında otistik olduğunu yazıyor. Bir kere değil. Neden? Ee, az önce bahsetmiştim. Otistik ya da Asperger sürekli bilgi verir. Kitapta hiç bilgi yok. Ee, ve e, Asperger e, kişi zaten yaşamla tek başına e, uğraşmakta zorlanırken içinde e, başka kişiler büyütmez. Bu şizofrende olur. E, Bu Donna Williams'ta iki kişi var. Kendi dışında iki karakter daha var içinde yaşayan ve hiç bilgi yok. Yani tasvirler sadece işte garaja gittim, orada yattım, o kadar. Ama e, Asperger bir kişi o garajla ilgili çok lüzumsuz bilgiler verir. Betimlemenin dışında. Yani örneğin e, edebiyatta Victor Hugo'nun Sefillerinde e, kanalizasyonlar, Paris kanalizasyonları yirmi sayfa anlatılır. Yani eğer bir tanı konulacaksa Victor Hugo'ya konulabilir. Ama Dostoyevski'ye, Tolstoy'a koyamazsınız. E, çünkü betimlemeleri e, azdır, insan ilişkileri vardır. Dostoyevski'de zaten genelde insan ilişkileri vardır. E, bunun gibi. E, ama e, Daniel Tammet e, bir dahi. Yani pi sayısını dört buçuk saat e, okuyan bir dahi, savant sendromu deniliyor buna. Ve e, Donna Williams'la karşılaştırdığınız zaman gittiği mekanlarda çok lüzumsuz bilgiler de veriyor. E, işte e, tuttuğu evdeki e, şeyden bahsediyor. Yani hamam böceklerinden, o hamam böceklerinin nasıl yok edildiğinden, e, bu tip şeylerden bahsediyor. E, yani e, ikisinin arasındaki fark bu. E, bir kere e, tekrar karşılaştırırsak Donna Williams e, büyük acılar çekmiş. Ancak e, edebi yönü güçlü ve e, hisler var. Yani e, hissettiklerini anlatmış. O nasıl ötekileştirildiğini hem ailesinden hem yakın çevresinden. E, şeyde e, Asperger'de bunu pek göremezsiniz. Yani e, hislerin hislerinden çok bilgiler, sürekli sezgiler, sürekli duygu yüklü şey yoktur. Yani e, dediğim gibi onda daha çok e, bilgi paylaşımı vardır ve bu sıkıcı da olur bir bakıma. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.